Evet arkadaşlar, Blagaj'a tekrar geldim. 2 sene önce yazın buradaydım. Bir de kışın geldim derviş yerine. Şimdi tekrar size burayı göstereceğim. Kışın gelmek ayrı. Bu sefer farklı bir yol, farklı bir güzergahtan geldim. Şu dağların güzelliğine bakın.
That doesn't even look real.
Evet arkadaşlar, tekrar Blagaj'dayız. Dervişin yerindeyiz. Dediğim gibi daha önce yazın gelmiştim buraya 2 sene önce. Şimdi kışın da geldim tekrar. Bu sefer özel bir turla geldim. Bu sefer derviş evine gireceğim. O dönem girmemiştim, param yoktu. Bayağı bir yoksulu gezdim. Biraz daha iyiyim şimdi. Şimdi tekrar burayı geziyoruz. Geçen 2 sene önce geldiğimde göremediğim 3 şehir vardı. Onları da gördüm. Onların hepsini size paylaşmış oldum. Olacağım, öyle diyeyim. Ya da izlemiş olacaksınız. Bakalım.
I also now need to do that. Oh yeah. But I have
Etraf işte böyle.
some friends, actually my sister's friends. They are architects.
Bu tarz Volkswagen arabalar nedense hoşuma gidiyor. Evet, şimdi bu restorana geldik yemek yemeye. Bayağı açız. Bakalım. Şöyle bakın, burası Derviş'in evi. That's the Dervish house. Ya. Şöyle nehir kenarında. İçeri gireceğiz tabi. Evet.
U Sarajevo danas sunce grije.
Wow. Hi.
Fresh one, like from this, probably it will be cabbage, and that's now it's the season of cabbage.
It's like cabbage.
So.
Evet arkadaşlar, içeride çekemedim yemeği çünkü masamız kalabalıktı, başkaları vardı. Ödediğimiz hesap 2 kişi 42 mark. Yani 21 euro yapıyor. 620 lira falan ödedik. 620 liraya ne yaptık? Cevabi yedik. Tek bir porsiyonu gerçekten çok doyuruyor, koca bir tabak. 2 tane çorba içtik. Tavuklu ve et balıklı. Artı kızarmış sebze siparişi verdik. Artı 2 tane çay içtik. 2 kişi bunu ortak ödedik. Yani 21 euroyu 2'ye bölün 10,5 euro. 10,5 euro ödedik. Bence çok çok uygundu. Yani makul fiyattı. Çok çok uygun demeyeyim, makul bir fiyattı. Güzeldi. Tavsiye ederim buraya gelmenizi. Şimdi devam çekimlere. Evet, şimdi Blagaj'daki derviş evine giriyoruz arkadaşlar.
Kaže, biće neko sjela večeras. <laughs> Ja.
Wow.
<laughs> Sorry guys, <laughs> we're really good here. Like, meet Shema.
Yes, very good.
Şeyma.
<laughs> She will be our local tour guide here in the Dervish House.
Okay. It's fine, guys. I'm just kidding.
<laughs>
Ya.
Fine.
Abdesthane var burada.
<laughs>
<laughs>
So, look at this.
So beautiful.
The house is basically under the rock.
Ya.
So, imagine how much faith in God those people had. <laughs>
Ayakkabıları çıkartıp giriyoruz arkadaşlar. Öyleymiş. Şöyle koyalım, çalmasınlar. Soğukmuş dervişin evi. Neden acaba? Çok üşüdüm. Yes, you can put over here next to mine.
Sorry. I am starting to get sick, but I have taken a lot of medication. Not worry. I am so drugged right now, I wouldn't pass a test if I had to take.
Buz gibi, buz buz. Yan odayı tam çekemedim. Namaz kılanlar vardı. Saygı göstermek gerekiyor. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Biri ezan okuyor, bakalım.
But it's just like a room, all try to like their production.
We are here six kids. It was kind of anarchy custom.
Bu odada da yemek yiyorlarmış yere oturup.
Those are just symbolic.
And those were the ones that were here originally?
Tüm derviş evi bu kadar arkadaşlar. Bize gösterdikleri. Daha önce burayı gezememiştim, iyi oldu gördüğüm. Blagaj videosu bitiyor. Şimdi sıra tekrar Mostar'a gideceğiz.